Güneş çarpması için bir kere saatler hep söyleniyor. Kimisi on bir ile üç diyor, kimisi işte on ile dört diyor. Çok farklı farklı saatler söyleniyor. Biraz da bölgeye göre de değişiyor mu bu?
Aslında bölgeye göre değişiyor. Özellikle e, Ege ve Akdeniz kıyısında yaşayan vatandaşlarımız da bilirler ki güneşin olduğu her saat aslında tehlikeli bizim için. E, duyduğumuz saat on bir ile üç arası, e, on bir ile üç arasında özellikle güneş ışınlarının çok dik olduğu ama bence tüm gün içerisinde güneşten korunmak gerekiyor. Aslında ben şunu sormak istiyorum. Güneşten korunmak için neler yapıyoruz?
Peki soralım. Hemen mikrofon sizde, bir duyalım sizden.
Ee, güneşten korunmak için öncelikle e, bir şapka takarız tabii.
Çok güzel.
Gözlerimizi korumak adına gözlüklerimizi takarız. E, gölge yerleri tercih etmeye çalışırız. Yani soğuk şeyler, sıvıyı çok tüketmemiz gerekiyor. E, vesaire vesaire yani.
Güzel.
Hı hı.
Peki ben şimdi mesela şimdi hemen size şunu soracağım. Ee, güneşten korunmak için şapkayı taktık, gölgede durduk ama yansıyan ışıklar özellikle güneyde o kadar kuvvetli geliyor ki bütün gün gölgede durursanız gene kapkara oluyorsunuz.
Gene etkileniyorsunuz. Sadece bunlar değil. Tabii ki çok e, güzel örnekler verildi. Çok doğru uygulamalar söylendi ama bunlar da yeterli değil. E, bizim yapmamız gereken şey dışarı çıkmamız çok gerekmedikçe yaz aylarında özellikle sokağa çok fazla çıkmamak. Biliyorsunuz belli risk grupları var. E, yüksek hasta, e, yüksek tansiyon hastaları, şeker hastaları, kalp hastaları, hamileler, yaşlılar. Belli dönemlerde uyarılar da yapılıyor zaten. Gerekmedikçe sokağa çok fazla çıkmayın diye. Çıkma ihtiyacımız söz konusu olduğunda çıktığımızda da koruyucu ekipmanlar derken şapka, gözlük, şemsiye. Tamam, bunlar çok güzel. Yaz aylarında özellikle güneş çarpmasının olmasının sebebi aslında bizim vücudumuzun çok fazla sıvı ve nem kaybetmesi. Yani vücudun çok fazla sıvı kaybetmesi nedeniyle bizim bu sıvıyı dengelememiz gerekiyor.
Evet.
Söylediniz, dediniz ki yaz aylarında özellikle bir takım içecekler içelim. Ne içersiniz?
E, Valla en güzel şey ben suyu tercih ederim açıkçası.
Suyu.
Evet. Yani başka şeyde içmek e, içmiyorum zaten su.
Asitli bir içecek zaten hani bunu e, kastetmiyoruz ama vücudumuzun kaybettiği sıvı derken sadece su değil.
Evet. Hı hı.
Bir takım mineraller de var.
E, ayran.
En iyi dengeleyecek şey aslında soda ve benzeri bir içecek.
Hı.
Maden suyu yani.
Yüksek mineral, maden suyu yüksek mineral içeriği nedeniyle maden suyunu önerebiliriz mesela bu tarz bir durumda.
Ayran nasıl? Ben sorayım.
Efendim?
Ayran, ayran ne derece?
Ayran, evet. Halk arasında özellikle çok fazla hani ayranı da tercih ediyoruz.
Hı.
Yaz aylarında e, alışkanlık olarak güzel edindiğimiz bir e, içecek bizim için. Bence için e, ama sadece ayran değil, mineral zenginliği açısından maden suyu ilk tercihiniz olsun, ayran ikinci tercihiniz olsun.
Anladım.
Ayran tabii tuzlu diye hani böyle mineral eksiğini de gideriyor diye düşünülüyor ama sadece içinde onun sodyum klorürü olunca yetmiyor.
Teşekkür ederim.
Öbüründe diğer
Diğerleri eksik kalıyor.
Hı.
diğer mineraller de var.
Ama soda çok daha iyi bir alternatif olabilir.
Evet. Valla ben çocukluğumdan beri özellikle işte futbol oynarken yaptığım şey hep ayranın içine biz maden suyunu koyardık.
Söyleyecektim onu. Evet, öyle karıştırılabiliyor.
Karıştırıp kullanırdık. Çok da güzel olurdu.
Tadı da güzel oluyormuş. Öyle de deneyebilirsiniz.
Evet.
Deneyelim bakalım bu sene inşallah. <laughs>
Peki başka bir şey var mı? Başka önlem önerecek olan var mı?
O zaman hemen şuna geçelim isterseniz. Şimdi bu demek ki öğle saatlerinde özellikle on bir ile üç dört arası bulunduğumuz yere göre, oradaki sıcaklığa göre şapkayla korunacağız, gözlükle korunacağız, krem.
Güneş koruyucu kremler özellikle yüksek faktörlerde, çünkü e, daha açık tenli ve daha hassas cilde sahip olan kişilerde var. O yüzden kendi tenimize uygun bir şekilde bir güneş koruyucu kremi kullanırsak, bunu sadece yaz aylarında tatile gittiğimizde deniz kenarı için değil, normalde günlük yaşamımızda dışarı çıkarken de özellikle yüzümüze sürmek için de kullanırsak en azından e, çok ciddi önlemler almış oluruz.
Yani evden çıkarken sabahleyin.
Tabii evden çıkarken ve hatta şöyle bir şey, güneş koruyucu kremleri e, hangi e, çeşitte olursa olsun e, koruyuculuk süresi dört beş e, saat en fazla. Gün içerisinde de tekrar tatbik edilsin diye de bir e, uyarıda bulunabiliriz. Yani sadece sabah sürüp çıkmak da yeterli olmuyor. Ben bir de şunu söylemek istiyorum. Sadece biz yaz aylarında sıcak çarpması dışarıda e, çok fazla tatile gittik, güneşlendik de oldu zannediyoruz. Bir işimiz olduğu için bankaya gittik, evden çıktık, koşturduk, geldik. Bu esnada da maruz kalabiliyoruz. E, sadece korun, koruyucu ekipmanlar ya da e, sıvıyı dengelemek için bir şeyler içmek yeterli değil. Bunun yanı sıra yapabileceğimiz başka şeyler de var. Özellikle yaz aylarında yediğimiz yemeklere çok dikkat etmemiz gerekir. Bir sonraki bölümde zaten e, beslenmeyle ilgili konu, bölümde zaten bahsedilecektir bunlarda. Özellikle nasıl yiyecekler yiyelim? Hafif yiyecekleri tercih edelim. Çok ağır yağlı yiyecekler e, bizim için yaz aylarında e, çok da tercih ettiğimiz şeyler değil. Genelde karpuz, peynir, değil mi? Hafif yiyecekleri tercih edebiliriz. Bunun yanı sıra ofis ortamında da çalışıyor olabilirsiniz. Saatlerce sabahtan akşama kadar. Bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmak da önemli. E, vücut temizliğimize dikkat etmek, sık sık duş almak da bizim için sıcak çarpması önlemleri.
Peki çocuklar için mesela soracağım. Özellikle bizim çocukluktan beri annelerimiz saçlarımızı ıslatırdı. Hatta saçı ıslatıp şapkayı üstüne giydirirlerdi.
Çok iyi yaparlardı.
İyi mi bu?
Çok da iyi yaparlardı. Yani özellikle deniz kenarında e, kovasını küreğini almış oynuyor. Saatlerce orada fark etmiyorsunuz. Güneş ışınları direkt tepesinde böyle şeyler yaparlardı. Ara sıra da bir denize gir ıslan çık derlerdi. Aslında hepsi doğru uygulamalardı.
Peki şimdi şehirde artık hakikaten güneş çok kuvvetli, çok sıcak ve şehirlerde hava almıyor. Çünkü inanılmaz binalarla çevrildi. Eskiden şehirde hakikaten açık alanlar, yeşil alanlar vardı, rüzgar olurdu. Şimdi yazın cehennem gibi oluyor şehrin içi.
Esmiyor bile dediğimiz durum.
Şimdi burada bizi sıcak çarptı diyelim. Bir şekilde sahilde ya da şehirde sıcak çarptı. Çarptığı zaman ne yapacağız? Hadi çarpmasın diye bu önlemleri aldık. Peki ben hissediyorum, eve geldim, şöyle hissediyorum. Dediğiniz gibi sokakta bir iki işim vardı, eve geldim, inanılmaz bir baş ağrısı, bir fenalık hissi, gözlerim kararıyor. Ne yapacağım?
Yapacağımız şey şu, kişiyi bulunduğu ortamdan, siz zaten eve gelmiştiniz, sizin örneğinizden gidersek, siz zaten Sıcakla temasınızı kestiniz, daha serin bir yere, gölge bir yere geldiniz. Üzerindeki kıya- üzerinizdeki kıyafetler ısındığı için bunları çıkartabilirsiniz. Biraz serinletebilirsiniz üzerinizi. Ee, kanepeye sırt üstü yatarsınız. Ayaklarınızı ve kollarınızı kaldırırsınız. Biz ayakları kaldırdığımızda e, kan dolaşımını ne yapacağız? E, rahatlatmış olacağız çünkü. Bütün gün ayaktaydınız, koşturdunuz, sıcağa maruz kaldınız, dolaşım hızlandı. İstirahat haline alacağız. Bir de eğer mideniz bulanmıyorsa, bu önemli, bilinciniz de açıksa size maden suyu ve benzeri bir içecek içireceğiz. Zaten tüm bunları yaptıktan sonra e, bir iki e, birkaç dakika sonra kendinize geleceksiniz. Ama kişinin belirtileri e, <clears throat> birkaç saat devam ederse, bunları yapmanıza rağmen e, midesi bulanırsa, kusarsa en yakın sağlık kuruluşuna gidip belki de başka bir şeyin olduğunu da öğrenebilirsiniz. Yani sadece buna bağlı değildir belki de.
Evet, yani birkaç saat evde müdahale edelim fakat geçmiyorsa, daha kötüleşiyorsa mutlaka gidelim.
Hı hı.
Çünkü bu dönemde özellikle daha ileri yaşlarda sıcağa bağlı çok sessiz, sinsi beyin kanamaları olabiliyor. Tansiyonun inanılmaz oynamaları olabiliyor. Kalp rahatsızlıkları olabiliyor. Onun için bir kere çok sıcaklarda eğer rahatsızlığınız varsa herhalde çok sokağa çıkmamayı e, önerelim.
Tercih etmeyin.
Onun dışında da eğer bir şey var ve biraz uzuyorsa mutlaka doktora gidelim.